Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Emirhan CTN videosu çekeceğiz. Yani Emirhan CTN TV'si hiç çekmiyoruz ya, bu arada kanalıma abone olun. Hiç like falan gelmiyor. Video çekiyorum mu gelmiyor. 500 aboneye çok ama çok az kaldı. Gücünüzü gösterin. O zaman hemen geçelim bu arada. Utku Gamer'ı biliyorsunuz yani. Abone olanlar bilerse onun istediği gün video çekeceğiz. Yapı kapışması yani. O zaman hemen geçelim videoya.
Arkadaşlar, bugün Noob vs Pro vs Hacker Plaj yapı kapışması oynuyoruz. Oğlum, yanlış tarafa dönüyorsunuz ya.
He?
Şu tarafa döneceksiniz.
He, tamam.
Allah Allah, yok böyle bir noobluk ya. <laughs> Bu arada arkadaşlar, bu sefer hacker benim. Ulan var ya.
Heh.
Arkadaşlar, ama onları hemen yakmayacağız. Bakın, burada lav olacak arkadaşlar ve burada da bir bataklık olacak. Şimdi başta arkadaşlar burayı örümcek ağı yaptık görmüş olduğunuz gibi ve buraya da hayalet kum bloklarından ekleyeceğiz arkadaşlar. Bu kum blokların içinden geçiliyor ve görmüş olduğunuz gibi tam bataklık gibi gözüküyor. Şöyle görünmezliğimiz de gitti. Şöyle daha net gösterebilirim. Şimdi buradan şuraya aldık arkadaşlar. Burayı kopyaladık, yapıştırdık. Şimdi buradan kopyaladık arkadaşlar dörtlü. Buradan yapıştırdık, yapıştırdık ve tamamdır arkadaşlar. Bataklığımız hazır. Bakın, buradan çok normal gözüküyor ama bir düştüğümüzde vallahi geçmiş olsun arkadaşlar. Tahtalı köyü boyluyoruz. Hatta buraya da arkadaşlar dikkat levhası ekleyelim. Daha korkutucu olur hem böyle. Tamam, şuraya bir tane ekledik arkadaşlar. Şuraya da bir ekleyelim. Şimdi bunları hangisi yapsak? Bakın, burada ünlem var arkadaşlar. Bunu ekleyelim buraya. Buraya da arkadaşlar stop yazısı ekleyelim. Tamam. Şimdi buraya hareketli bir parkur ekleyeceğiz arkadaşlar. Hemen gerekli malzemelerimizi alalım buradan. Tamam, şunu da arkadaşlar şuraya ekledik. Ve buraya da bu bloklardan ekliyoruz arkadaşlar. Güzel. Buraya hareketli pervane ekledik görmüş olduğunuz gibi. Buradan böyle geleceğiz. Ve buradan da arkadaşlar buraya atlayalım. Tamam, burayı da çalıştırdık. Şimdi buradan arkadaşlar şöyle zamanlamayı ayarlamamız lazım. Ve hoppala direkt atlayacağız. Yok, burası bayağı zor oldu arkadaşlar. Bunu o zaman bir blok daha ileriye getirelim. Tamamdır arkadaşlar, bir blok ileriye getirdik. Şöyle bir deneyelim. Tamam, şu anda imkanlı görmüş olduğunuz gibi. Şimdi buradan böyle geleceğiz arkadaşlar ve en tepeye çıkıp bu yukarıdaki bloğa atlayacağız. Şöyle bir deneyelim bakalım. Mümkün mü değil mi? Mümkün değilmiş. O zaman şuraya da arkadaşlar bir merdiven koyalım. Bu sefer bir deneyelim bakalım. Bence bu sefer gayet mümkün. Aynen. Tam da tahmin ettiğimiz gibi. Şimdi ta buraya geldik arkadaşlar ve buraya da böyle bir motor ekleyeceğiz. Daha sonra arkadaşlar buraya da bir hareketli mekanizma ekliyoruz görmüş olduğunuz gibi. Buraya atlaması bayağı bir zorlayacak bence Adem ve Ahmet'i. Şöyle bir açalım bakalım mekanizmamızı. Tamam, şöyle tam ayarlamaları lazım arkadaşlar. Bayağı bir zor oldu gerçekten. Tamam, atlanılıyor. Şimdi buraya da arkadaşlar basit bir asansör sistemi eklemek istiyorum. Şimdi şu tüm blokları bir yapıştıralım arkadaşlar başta birbirine. Tamamdır, burayı hazırladık arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir motor olacak ve görmüş olduğunuz gibi buraya bir boru gidiyor. Ulan ne oluyor? Nereye kadar gidiyor lan bu? Allah.
Arkadaşlar devam edelim.
Oğlum hala gidiyor bu. Lan nereye kadar gidiyor? Ha, durdu sonunda ya. Şimdi arkadaşlar buraya basit bir düzenek hazırlayacağız.
Ahmet de ekranını değiştirdim.
Ve bu asansörü sürekli git gel yapmasını sağlayacağız. Hatta arkadaşlar asansörü kendileri kontrol etsinler. Şimdi arkadaşlar burada bir şalter olacak ve o şalteri indirdikleri anda asansör yukarıya çıkmaya başlayacak. Ama arkadaşlar bu şaltere ulaşmak bayağı bir sıkıntı olacak onlar için. Şimdi buradan şöyle atlayacaklar. Fakat bu şaltere hiçbir şekilde ulaşamıyorlar arkadaşlar. Hatta şalterimizi buraya getirdim arkadaşlar. Daha da belli olsun. Şöyle bir hayatta kalmaya geçip basmaya çalışalım. En uca geldik. Aa, en uçtan çok hafif basılıyor. Güzel güzel güzel. Tamam, şu anda oldu arkadaşlar. Güzel. Daha sonra arkadaşlar buradan şöyle yukarıya çıkacaklar, çıkacaklar, çıkacaklar ve en yukarıya ulaştıkları zaman da buradan parkura devam edecekler. Burada da son aşama olacak. Bu ne lan? Tavuk. Kıt kıt kıdak. Yumurtam sıcak. Lan yumurta atıyor. Ne yapıyorsun lan, sistem bozacak. Yürü lan hoş pis tavuk. Yürü lan yürü. Aha, tavuğu düşürdüm. Tavukları pişirmişim. Hacı da çarşıya göndermişim. <laughs> Oğlum bu tavuk gibi hareket etmiyor lan. Ulan bekle lan. Bu kesin ya Adem ya Ahmet. Bekle bekle. Sen şu güdümlü füzeyi ye bakalım. Aa, ölmüyor da. Ye bakalım. Aha, Ahmet'miş arkadaşlar. Çünkü Ahmet'i bakın hayatta kalmayı geçirttim. Lan bekle lan Ahmet. Geliyorum lan yanına. Ben de martı olarak yanına gideceğim arkadaşlar. Nerede lan martı?
İmran.
Efendim Ahmet?
Oğlum var ya bir yapmışım görmen lazım.
Bir yapmışsın ha, bir yapmışsın. Oo, burada Adem'in plajı var arkadaşlar. Vay vay vay, insan insan gelmiş buraya.
La tavuk.
Lan Adem de buradaymış arkadaşlar. Durun ben de geleceğim. Bakın ben de martı olarak geldim.
La tavuk. Tavuk martı.
Bakın arkadaşlar tavuğa saldıracağım. <laughs> Kavga kavga, gel lan buraya.
La oy. Hadi aslanım. Ben martıyı tutuyorum.
Gel lan buraya.
Hadi.
Allah'ın belası Adem.
Oh.
<laughs>
Hadi martı alırsın martı.
Vuruyorum arkadaşlar. Hayvan gibi vuruyorum. Aa, vuramıyorum.
Oy.
Lan lan tavuk uçuyor.
Hadi martı. La tavuk uçuyor.
<laughs>
Martı yakala lan şunu. Yakala oğlum. Hadi alırsın.
Bak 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 bak. Vallahi bu nasıl bir şey arkadaşlar. İğrenç yapmışlar ya.
Gel lan buraya tavuk.
Ben gidiyorum ya.
Gel tavuk buraya lan.
Baba baba sistemi mi durdurmuş bir de ya. Ben bir şöyle kendime dönüşeyim arkadaşlar. Ve evrimleşme gerçekleştirildi. Oh be. Kendimize geldik. Tamam, bu sistemleri tekrardan aktif hale getirdim. Şimdi en son buradaydık arkadaşlar. Aynen şunu şöyle kopyalayalım.
Lan Adem.
Tamam, şimdi buradan arkadaşlar buraya atlayacağız ve buradan da çıkıp direktmen denize atlayacağız. İşte budur. Kalemiz bayağı güzel oldu arkadaşlar. Şimdi ben hemen bir kaplumbağaya dönüşmek istiyorum arkadaşlar. Ve kaplumbağaya dönüştüm. Şimdi Adem'in yerine geldim görmüş olduğunuz gibi.
Bu nasıl kaplumbağa lan? Neyse neyse, sorun yok. Şimdi arkadaşlar Adem'in yerinden birkaç tane mercan bloğu çalmak istiyorum. Tamam, bunu çaldık. Şunu alalım. Bunu da alalım. Tamam, bu kadar yeter. Şöyle hemen uçarak kaçalım arkadaşlar. Tamam. Tamam, şimdi arkadaşlar mercan bloklarını ekliyoruz. Şuraya da mavisinden ekleyelim. Buraya da birkaç tane pembiş, mor falan da ekliyoruz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Vallahi biz hacker olduğumuz için arkadaşlar en iyisi bizimkisi olması lazım. Tam bir hacker gibi olmalıyız ya. Tamam, buraya arkadaşlar birkaç tane daha deniz bitkisi ekliyorum. Vallahi rengarenk oluyor ya. Çok güzel oluyor. Şöyle deniz yosunu da ekliyorum arkadaşlar. Plaj dediğimiz maalesef yosunlu olur. Ne bileyim, kayalıklı olur. Şu olur, bu olur. Tamam. Hatta biz şöyle arkadaşlar flamingomuzu da takalım. Lan kendimize bir dönüşelim. Ve tamamdır. Simidimizi de taktık. Şimdi buraya da arkadaşlar tabii ki de şezlong falan eklememiz lazım. Şimdi şöyle arkadaşlar mis gibi şezlonglarımızı ekledik. Buraya da plaj şemsiyemizden ekleyeceğiz. Şuralara ip koymamız lazım ki arkadaşlar halılarımız havada asılı gözüksün. Tamam, şöyle ekledik. Buraya da arkadaşlar böyle ekledik. Tamam. Oo, ilk keyif alanımız hazır. Şimdi buraya da arkadaşlar birkaç tane aynısından yapacağız. Evet, şezlonglarımız hazır. Şimdi buraya da bir trambolin eklemek istiyorum arkadaşlar. Buradan trambolinden atlayıp bu şekilde suya girecekler de ne oluyor lan? Bir dakika, ben nasıl havada uçuyorum? Oha arkadaşlar baksanıza, havada yüzüyorum resmen. Bu nasıl bir iş böyle ya? Sanırım flamingodan dolayı böyle oldu arkadaşlar. Neyse, buradan böyle gittik ve Cerenimo. Baksanıza arkadaşlar, böyle havadan hop bu şekilde yüzerek geliyoruz. Şimdi burası çok boş kaldı arkadaşlar. O yüzden plajların olmazsa olmazı buraya bir hamburgerci açmaya karar verdim arkadaşlar. Şöyle hamburger şeklinde bir hamburgercimiz olacak burada. Tamam, şimdi arkadaşlar hamburgerimizin domatesini ekliyoruz. Domates yemeyen adam adam mıdır lo? Tamam, köftemizi ekliyoruz buraya. Oo, buraya da marullarımızdan koyuyoruz. Marul marul marul. Ve buradan da arkadaşlar ekmeğimizi kapatıyoruz. Tamam, şuraları da şöyle kapattık ve tamamdır. Burayı kimse görmeyecek ama olsun arkadaşlar. Buraya ekmeklerin susamını da eklemek istiyorum. Yani detay detaydır sonuçta. Tamam, böyle susamlı bir ekmeğimiz oldu görmüş olduğunuz gibi. <laughs> Ve tamam, hamburgercimizin dışı hazır arkadaşlar. Şimdi satış yapabilmesi için burayı açıyoruz. Tamamdır, hamburgercimizin içinde açtık arkadaşlar. Şuralara camlar da ekleyelim. Hop, şöyle kırmızı ekleyelim ki domatesimizle uyumlu olsun. Buradan da satışlarımız gerçekleştirilecek. Buraya ocağımızı ekledik arkadaşlar. Buraya buzdolabımızı ekledik. Buraya bir tezgah ekleyelim. Tamam. Buraya da arkadaşlar paralarımızı ekliyoruz. Aman diyeyim, sessiz olun, tamam mı? Bak buraya sakladık arkadaşlar paralarımızı. Ve buraya da arkadaşlar küçük bir restoran süsü ekledik. Bayağı tatlı oldu bence. Buradan satışlarımızı gerçekleştireceğiz. Şuraya da arkadaşlar çocuklar eğlensin diye böyle küçük bir tren yapmak istiyorum. Hop tamam, tren rayımız da hazır. Şöyle hemen güçlendirelim arkadaşlar bunları. Hop şurayı da güçlendirdik. Burayı da güçlendirdik. Tamamdır. Şöyle vagonlarımızı da koyduk. Ve tamamdır arkadaşlar, plajımız hazır. Bence şahane, tam bir hacker plajı oldu arkadaşlar. Acaba Adem ve Ahmet nasıl yaptı çok merak ediyorum. Bir dakika arkadaşlar, alarm çalmadan ben bir Ahmet'i trolleyeceğim bir kere. Son bir kez ya, son bir kez bir troll yapacağım. Şöyle bir gidelim bakalım. Bu arada arkadaşlar suyumuzun rengini değiştirdim görmüş olduğunuz gibi. Şu anda daha açık, böyle daha temiz bir suyumuz var. Vay vay vay, Adem'in mekanı da burası. <laughs> Burası da Ahmet'in mekanı. Şimdi aha, Ahmet uyuyor mu lan? Bak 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 bak, camış gibi uyuyor arkadaşlar ya. Ne oluyor lan? Neyse neyse, sen öksür öksür. Ben var ya senin denizini var ya arkadaşlar çiş dolduracağım ya. Her yeri sidik yapacağım, iğrenç olacak. Şöyle arkadaşlar suyun her tarafını alıyoruz. Bak bak bak, hala uyuyor lan, uyu lan uyu. Uyumaya devam. Hadi hadi hadi, alarm çalacak. Alarm çalınırsa yakalanırım arkadaşlar. Tamam, şu süngerlerin hepsini bir Köfteci Ramiz dayı mı? Sucuklu patso 35 TL. <laughs> Vay vay vay. Neyse arkadaşlar şöyle sidiklerimizi ekleyelim. Iy, midem bulandı ya. <laughs> Ahmet uyanınca arkadaşlar çok şaşıracak bu duruma ve çok öfkelenecek diye tahmin ediyorum. İğrenç kokuyor. Vallahi midem bulandı ya. Iy. Hatta arkadaşlar şu adayı da sidik yapmak istiyorum. Her yer çiş yaptık ya resmen.
Lan benzin mi?
Lan lan lan. Oh.
Benzin mi? Dur içeyim benzin.
Lan ne yapıyor lan bu?
O şişelere de doldurayım. Şişe. Nerede şişe?
Lan uyku sersemi bu şu anda herhalde, benzin, sidiği benzin olarak görüyor.
Lan doldur şişeyi, doldur doldur. Benzin var vallahi benzin var.
Ya arkadaşlar çocuk sidikle benzini karıştırdı.
Dur oh.
İğrenç. Neyse neyse, biz kendi yerimize gidelim.
Oh.
Oha, alarm çalıyor. Şansa bakın. Dur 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 dur. Şöyle duvarları indirelim hemen. O zaman duvarlar insin. Vallahi indirdim.
Ne oluyor?
Şimdi başta Ahmet'in yerinden başlıyoruz, plajından.
Ya beyler benim benzin dolu bura, benzin benzin.
Iy, ne kokuyor böyle?
Benzin benzin.
Lan ne benzini oğlum?
Ya Emirhan
Girsene bir içine. Gir gir, benzin içinde yüz.
Oh benzin. Oh.
bak düştü aşağı.
Oğlum sidik lan bu sidik.
Lan.
Çiş bu çiş.
Lan.
<laughs>
<laughs> Oğlum dur kusacağım ya.
Lan.
Benim de kusasım geldi.
Lan bunu at böyle şişenin içine benzin diye doldurmuşum.
Gidelim şuradan, gidelim.
İğrenç kokuyor ya.
Ya içtin onu işte.
İyi hadi tanıt tanıt, hızlıca tanıt da gidelim.
Şimdi burada köfteci Ramiz dayı var. Sucuklu pasta 35 lira, köfte lira.
Ya bu da aynıdır şimdi.
Bu nasıl dayı oğlum, dişleri falan sararmış.
Ya oğlum adam yaşlandı lan. Öyle demeyin adama.
Köfte ekmek 40 TL, sucuklu patso 35 TL.
Ekmek parası kazanıyor.
Güzel güzel, fiyatlar bayağı iyi.
Oğlum çok pahalı.
Oğlum bu adam
Nerede pahalı lan fakir.
Pahalı.
hiç güven vermedi bana ya.
Ama bak tadı çok güzel bak.
Bak ben bunu almam.
Siz bir survival'a geçin bakayım.
Ayda tamam, geçtik hayatta kalmaya. Ben şuradan bir köftemi çalırım hocam.
Şimdi. Lan ver lan parasını.
Lan ya param yok, ne yapayım?
Bekle oğlum bekle. Nerede o keleş? Gel lan buraya.
Hayır. Tamam
Hayır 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 hayır.
Ver lan parasını.
tamam Adem sen versene, sen prosun sen, benden çok param vardı.
He. Dur bekle. Para mı istiyorsun? Al.
Oo, paraya bak. Oo. Tamam tamam, ben parayı aldım.
Gel buraya. Gel buraya.
Ahmet Ahmet al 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 al.
Gel buraya gel.
Al, sakin sakin, ben ödemeyi şöyle veriyorum, 500 dolar.
Ramiz dayıya vereceksin. Al Ramiz dayı.
Ha tamam hadi.
Şimdi gizli bir yer var. Bunu bulmanız gerekiyor.
Tamam tamam, hemen bulurum.
Ya ben buraya atlamam.
Hemen bulurum, hemen hemen hemen. Şöyle arkadaşlar buradan kalelerin hepsinin içine girelim. Allah ne oluyor lan? Kesin bir kalenin içindedir. Zaten her zaman öyle oluyor genelde. Haydi haydi.
Ya ağaçta büyük ihtimal Emre. Baktım ben oralara.
Oğlum ben ağaca diye girmem ben ya.
Lan.
Aa.
Iy, dur ben tekneyle gideceğim. Dur dur
Tamam geldim ben.
Böyle gitsenize işte.
dur. Buradan double jump alarak şöyle geldim.
Bakayım.
Aha, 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 burada. Lan çekil lan.
Tek attım.
Buradaki suyumuz temiz. Buradaki su temiz.
Iy, değildir buradaki.
Oh mis gibi su ya. Tamam buradan yataktan aldım başlangıç noktamı. Aa, oğlum çekil lan.
Tamam.
Dur dur dur.
Lan oğlum.
Öldüm.
Oğlum çekil lan, çekil lan, Allah belanı.
Ya.
Geber lan. Öl lan, öl.
Ya.
Öl öl öl.
Adem öl lan. Harbiden öl.
<laughs> Tamam geldim geldim geldim. Bir büftek alabilir miyim Ahmet?
Sıkma sıkma.
Eyvallah sağ olasın.
Ramiz dayı keseleri aynen.
Tamam ben şimdi yaparım, çok güzel. Şimdi şuradan gideceğim ben. Adem çekil bakayım. Hop şöyle atladık, gayet güzel. Buradan böyle ve Cerenimo. Tamam bu lazerler.
Şimdi durun bir dur dur dur.
Ben giderim oraya kadar.
Atlama. Atlama.
Tamam. Oo güzel.
Bekle.
Tamam.
Adem şov yapma Adem ya.
Checkpoint'imi alayım.
Hop şöyle gitti. Lan oğlum görünmez blok var burada ve ben ölmedim. Güzel. <laughs> Adem öldü.
Adem öldü.
Adem öldü arkadaşlar.
Aslında gerçek yol neresiydi biliyor musun?
Canım az ama.
Bak burasıydı gerçek yol.
Neresi?
Burası.
Aa evet evet evet. Peki buradan nereye gidiyoruz?
Sen gerçek yol seçtin.
Bitti mi?
Bitti.
Oğlum şuraya bir düğme müğme ekleyin de tıklayıp ışınlanalım.
Bekle dur dur dur. Aslında burada bir düğme var.
Ya yalan atıyor.
Daha neler?
Bak burada.
Aa yeni koydun la ya. Oo.
<laughs>
O zaman sıra Pro yani Adem'in plajında.
Şimdi hoş geldiniz yerime. Şöyle oturabilirsiniz.
Hoş bulduk.
Bu ne lan?
Bu ne oğlum?
Burada Adem.
Bu yapmış bu.
Kaka var ya burada ya. İyice iğrenç bir video oldu bu ya.
Ya oturun oturun oturun.
Oo kürek.
Neyse otur otur otur.
Kazalım buraları.
Şöyle oturdum. Aa kazı mı yapıyorsun? Dur ben de kazı yapacağım.
Ha.
Bekle şuradan. Allah! Ne oluyor lan?
İmran iyi bir yer mi var lan orada?
Şimdi Ahmet'e bakayım.
Gel gel gel, çok iyi bir yer var burada. Oo hazine.
Allah.
Ha kandırdım seni.
Bu ne lan?
Kandırdım.
Ya git lan.
<laughs> Ne oluyor lan?
Bu ne?
Ne yapıyorsun oğlum?
Emirhan kesin bizi doğrayacak lan bu.
Bu ne lan?
Emirhan doğrayacak bu bizi.
Şimdi size sorular soracağım, tamam mı?
Tamam sor.
Eğer bilemezseniz spatulayla döverim sizi.
Spatula mı?
Bastılar. <laughs>
Aa, dur abi lütfen spatula dövme.
Eğer ki bilirseniz size şeker verip çıkartırım buradan.
Aa şeker şeker duydun mu abi? Şeker şeker.
Duydum duydum.
Tamam.
Şimdi Herobrine'ın en sevdiği hayvan nedir?
En sevdiği hayvan.
Adem. Şaka şaka şaka.
İnek.
Enderman, Enderman.
Yo harbi lan.
Değil.
Enderman, ben de Enderman. Yo Ender ejderhası.
Cevabı söylüyorum.
Ne?
Söyle.
Ahmet. Şöyle ikinize de bir tane.
Komik mi lan? Komik mi oğlum?
Komik.
Gel lan buraya.
Ne oluyor lan? Ahmet sakin ol oğlum, tamam sakin. Allah! Lan ben de öldüm. İkimizi de öldürdü enayi herif ya.
Şöyle şekerlerinizi atayım ben.
Şeker bak bak bak, şekerleri nereye atıyor? <laughs>
Burada yüzebilirsiniz.
Beni kurtarsanıza.
Mercanlar var böyle.
Oo mis gibi su be, oh be.
Oh şeker.
Diğeri neydi öyle ya? Aa ver lan şeker, ben de şeker istiyorum. Oo. Neyse o zaman sıra hacker yani bizim plajımızda. Evet, CTN plajına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi şöyle ikramımızdır. İkramlar, ikramlar, ikramlar. Bitmedi ikramlar. Şimdi gelin bakalım. Bak burada dur diyor. Stop yani.
Ama biz duracak mıyız?
Stop ne demek? Dur demek. Evet, durmayacaksınız.
Hayır.
Haydi bakalım, bak burada güzel bir zamanlamayı tutturmanız lazım. Hele evet, şu anda bataklığa düştünüz görmüş olduğunuz gibi.
Aa, çok
Ve yavaş
Yukarıya
güzel iyi.
yavaş buradan gide gide maalesef hak yoluna gideceksiniz.
ışınlayabilir miyim?
Ben de şuraya o sırada yataklarınızı koyacağım.
Ölüyorum, Ahmet'i de öleceğim.
Ölüyorum.
Hadi.
Spatulam nerede benim?
Hadi.
Yok lan spatula.
<laughs> Adem gitti arkadaşlar. Hadi Ahmet, seni öldürmeyeceğim lan bu sefer. Bu sefer
Öldürme lan beni valla.
Ya.
Ahmet'e torpil.
Öldürme lan.
Ahmet'e torpil.
Bana torpil.
<laughs> Acı çekmedi ama.
Ulan var ya şimdi ben sana espri yapmaz mıyım lan?
Tamam, şimdi şuradan yataktan başlangıç noktanı seçmeyi unutmayın. Ya hadi Adem yaparsın.
Bak şimdi bak. Ya.
<laughs> Tamam tamam tamam, buradan alıyoruz Ahmet'e. <laughs> Pardon. Tamam hadi Ahmet. Hadi Ahmet. <laughs>
Hayır.
Dur dur dur.
Hayır.
Şimdi ikinizi buraya alıyorum.
Hadi ölmeden al.
Geliyor geliyor, geldiniz.
Ölme.
Haydi.
Aa.
Dikkat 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 dikkat. <laughs> Şu tiplere baksanıza arkadaşlar, fırıl. Oh.
Ya. Oraya geçtim ama ben.
Oğlum manyak mısınız lan? Hadi bir daha yaparsınız.
Ya.
Hadi Ahmet. Ya oğlum bu kadar nublaş.
Ya bu ne ya? Bozuk lan bu.
<laughs> Oh.
Ya.
<laughs> Ya bu kadar zor.
Ya.
Oğlum bu kadar zor değil lan burası.
Ya atıyorsun beni aşağı.
Ha tamam. Dur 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 dur. Bekle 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 bekle. Tamam, şuradan başlangıç noktası seçin bakalım.
Ölüyorum.
Tamam. Şimdi son anda şuraya atlayacaksınız zamanlamayı tutturup. Gerçi ben sizin için bayağı bir kolaylaştırdım burayı.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi durun. Burada bir asansör var. Bakın buraya tıkladığım anda asansör aşağı doğru iniyor. Ama şu anlık indirmeyeceğim bunu. Şimdi size bir soru soracağım. Eğer soruyu bilirseniz asansörü indireceğim. Hazır mısınız?
Hadi sor.
Evet.
Değiliz.
Herobrine'in pantolonunun rengi açık mavi mi yoksa kapalı mavi mi?
Mavi. Mavi.
Yani lacivert
Açık
Kapalı mavi.
mi?
mavi.
Açık mavi, açık mavi.
Açık açık.
Açık.
Hayır, cevap kapalı maviydi.
Tam kapalı mavi dedi Adem.
Ben karışmam. Şu an bakıyorum internetten ve mora yakın bir lacivert rengi görüyorum. O yüzden maalesef şimdilik açmayacağım.
Bir daha.
Şimdi bir soru daha geliyor. Tamam, 2040'a 20 ekleyin.
Tamam, 2060.
2060.
20 daha ekleyin.
2080.
2080.
10 daha ekleyin.
2090.
2090.
1010 daha ekleyin.
3100.
3200.
3100 oğlum.
1010 dedim, 1010. Allah Allah.
3200 değil mi?
<laughs> Hayır, cevap 3100.
Hayır, 3100 dedim.
Ya.
Ben dedim.
Tamam. Tamam Ahmet, sen kurtulabilirsin. Hatta Adem'i ben buraya ışınlıyorum
Adem sen kurtulma lan.
Hayır.
yanlış cevap verdiği için. Adem kompresör gibi şu anda maalesef çok yüksek dozajlı bir basınca maruz kalacak arkadaşlar.
Oha.
Oğlum bak,
Ben de
Hayır.
kurtulmaya çalışma lan.
inmesini bekliyorum.
Gel lan. <laughs> Tamam, sen geldin.
Tamam ben kurtuldum.
Şimdi buradan son anda şu şaltere basman lazım Ahmetciğim. Öyle her şeyi de benden bekleme yani. Haydi bakalım. Güzel ve gidiyorsun.
Oo.
Oo, Adem tekrar gelmiş ve Adem de geldi son anda.
Git lan.
Güzel. Tamam, oha oha oha, hıza bak. Oo, dur.
Adem seni kürekle döverim bak.
Tamam, güzel çıktınız. Şimdi Ahmet de çıkması lazım. Hadi hadi. <laughs>
Adem seni var ya. Nerede lan RPG?
Hayır hayır hayır.
Hayır hayır.
Tamam, şimdi buradan denize fokulak diye atlıyoruz, fokulak diye.
Hoppala.
O kulak ne be?
İşte budur. Şimdi güzel güzel gelin bakalım. Burada da trenimiz var, eğlence treni. Ben öndeyim. Ön benim, ön benim, ön benim.
Yok.
Haydi bakalım, ben gittim. Lan o.
Lan ne oluyor?
<laughs> Lan.
Lan ne oluyor?
Tamam, buradan gidiyoruz.
Beynim durur ya. Çocuklar bunu oynasa beyin kanaması gelişir.
Harbi ya.
Bu ne?
Aa, oo. Tamam.
Aa, hayır.
Şimdi gelin bak, burada da trambolinimiz var güzel güzel. Bu trambolinden de hop şöyle labalak diye atlıyoruz. Labalak diye.
Niye şu kulakla balak bulak?
Haydi bakalım atlayın şöyle. Wow.
E atlanmıyor. Dur bakayım. Wow.
Haydi bakalım, buradan geldim arkadaşlar. Jubulup. Jubulup ne?
Şu
Yok ya kulak.
Evet, buradan hamburger alabilirsiniz.
Tamam.
buradakinden mi? Sağ tıkladım.
Hayır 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 hayır. Şimdi bir hamburger 500 dolar. Yalnız bak şu hamburgerin güzelliğine bak, görüyorsunuz değil mi?
500 dolar mı?
Bak dur, nimet yere
Bana
Aa.
koymaz ha. Bak şu, bak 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 bak, ağzınızın suyu ak deme. Verin bakalım.
4 tane var. 4 tane.
şimdi 50 tane, 50 bin tane cheeseburger ver bana.
50 bin tane. Yalnız biz cheeseburger satmıyoruz, hamburger satıyoruz. Dur şöyle alalım.
Tamam bana da 10.000 tane.
Oo, 1 milyon dolar. Tamam, şöyle bol bol cheeseburger veriyorum size.
Al.
Oha, paraya boğdular adamlar beni. Oğlum siz kimsiniz lan? Bak bak benim paralara bakın. Bak buradalar oğlum, asıl servetim.
Oha.
Arkadaşlar sizce kimin plajı daha güzeldi? Yorumlara belirtebilirsiniz.
Ayrıca biz
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla bu bölümlerden istiyorsanız kanalıma bildirimleri için bir sonraki videoyu kaçırmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bu arada troll videosunu izlemeyi de unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın. 500 aboneye çok çok az kaldı.